Bir de
Yavrum ne yapıyorsun?
Gelin bence siz de oturun, hep beraber konuşuyoruz. <laughs> Buyurun buyurun gelin.
Yok oturmayayım ben, gideceğiz. 5 dakika dedi, yukarıya çıktı.
Tamam, 5 dakika.
Yarım saattir aşağıdayım ben.
Tuğba valla her geleni masaya oturtuyor. Kimi yanına yollasak terapi yapıyor kız, bravo, tebrikler.
Gelsene şöyle.
Tamam abi geliyorum zaten.
Bekliyorum aşağıda. Neredesin kızım?
Evet, masadan uzaklaşın biraz iki kardeş. Aranızda hafif itişin kakışın şöyle bir. Biraz gerilsin ortam.
Şey mi diyorsun? Bir gelsene, gelsene. Gel buraya.
Ne oldu? Ha, tamam ya, onlar kendi dalgasına baksın ya.
Evet, bütün dikkati sizde. Aman çaktırmayın sakın.
Yapmayacaksın.
Büyük bir dikkatle sizi izliyor çocuklar.
Ne yapabilirim? Ya aşık oldum. Rezil oluyorum zaten.
Aşık oldum diyorsun. Köpek gibi şey yapıyorsun dışarıda.
Köpek gibi derken.
Sonra ben de köpek ediyorsun dışarıda bekliyorsun.
Yok abisi ya. Abisi. Yok lan ne olacak? Gel buraya, saçmalama.
Ya canım benim gene dayanamadı. Yine müdahale edecek.
Gebereceğim lan.
Aa, dert oldu içine Tuğba'nın.
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Bu kadar şey yapma.
Tamam tuvalet şu taraf.
Ama yani aşağıda bekliyorum bu kadar.
Mithat sen de oturduğun yerden laf at onlara. Bak hiç umurunda değil, orada oturuyor ya.
Tamam.
Abi sakin ya.
Bak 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 bak.
Gelsenize şöyle ya. Oturalım beraber. Ben bir şey yapmadım.
Daha ne yapacaksın? Karışma kardeşim sen işe de Bahadır.
Arkadaşım bir karışma.
Daha ne yapacaksın de.
Daha ne yapacaksın?
Nerede yaşıyoruz? Şeyde miyiz yani? Hadi lafa gelince kadın hakları bilmem ne.
Hanımefendi ben sevgililerine falan karıştığımdan falan değil.
Ya ne sevgilisi ya? Bir tamam bir dur.
Ben bu kızı böyle görmekten bıktım.
Gel otur bakayım sen.
Anlatabiliyor muyum yüzünü?
Gel bakayım sen de otur.
Evet saf de saf. Bu kız çok saf. Hep bu yüzden oluyor bunlar.
Bu saf saf.
Ne biçim konuşuyorsun sen ya?
Saf. Gel buraya gel. Nereye gidiyorsun?
Niye böyle bir şey söylüyorsun abi?
Ne yapacaksın?
Gidiyorum ben. Tamam gidiyorum.
Bir gel, bir gel, bir gel. Ne yapacaksın? Oturacak mısın tekrardan orada?
Bahadır git artık. Mithat'a bulaş biraz. Bu kız senin yüzünden bu halde de.
Hey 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 hey.
Bu kız senin yüzünden bu hale gelmiyor mu? Ben hiçbir şey yapmadım diyorsun ya.
Ha evet. Evet.
Ha, senin yüzünden bu hale gelmiyor mu bu kız?
Gelmiyor.
Ben niye dinliyorum o zaman?
Eyvah biraz sesimizi yükselttik yan masalar.
Arkadaşım.
Bizden de olsa fazla yüksek sese girmeyin. Evet Lebip sen de içeri gir.
Yardımcı olun.
Artık işletmeci olarak olaya müdahale et.
Sakin olur musunuz biraz?
Lebip.
Lütfen.
Oğlum var ya bak.
Sesler yükseldi çünkü mekanda rahatsız olacak insanlar.
Gecenin bir yarısı. Ya bilmiyorsunuz hanımefendi, Allah aşkına karışmayın. Ne yapacağım?
Evet Bahadır çıkarken Mithat'ı dışarıya çağır. <laughs> Sanki bir şey yapabilecekmişsin gibi.
Gelsene be. Gel.
Nereye geleyim?
Gel gel gelsene be 2 dakika.
Nereye geleyim?
Gelsene be.
Gel gel buraya sen bir gel de.
Gel gel.
Lan? Ha?
Abi!
Nereye geleyim? Nereye geleyim?
Gel lan buraya. Gel lan. Gel lan.
Tamam abi çok vurma. Çok vurma abi az.
Ben çağırmadım. Ben çağırmadım.
Niye aşağıya kadar gel?
Kendisi geldi. Zaten
Ya bir gitsenize ya.
Ben hemen 5 dakika için gelmiştim buraya. 5 dakika için gelmiştim ya. İnanamıyorum ya. Allah.
Bıraksanıza.
Abi.
Bu orada bıraksanıza.
Allah kahretsin ya.
Çıkmasın çıkmasın, eyvah Tuba geliyor yanınıza. Dikkatli olun, dışarı çıkmasın Tuba.
Bırak. Artık bağırma. Artık bağırma. Artık bağırma.
Gel doymadın mı?
Abi, abi sakin olur musun?
Gel buraya gel doyma.
Oğlum çık dışarı.
Gel buraya gel.
Abi.
İki kişi adama mı dalıyorsun?
Gel.
Abi ya.
Vallahi bravo Tuba.
Bir dakika, bir dakika. Bir sakin olur musunuz?
Bak o kadar adam var, o ayırdı sizi, görüyor musun? Bahadır sen birazcık bir rahatsız ol. Bir düş, at yere düş.
Tamam bir dakika.
Kendini at yere.
Ah. Abi. Bir dakika şu an krize girdi ya.
Ya çüş artık ya.
Of. Bir ambulans çağırır mısınız lütfen şu an?
Evet, ambulans çağırın diyeyim biriniz.
Bir dakika dilini şey almamız lazım.
Ambulans istesin.
Ambulans çağırın hemen, buz verin bana.
Of ya. Of abi ya, of ya, of ya.
Vallahi ilk yardım da tamam yapıyor.
Ay su verme.
Vallahi Tuba helal olsun. Kimseye bırakmadığı işi kendi yapıyor müdahaleyi de.
Soğan getirin soğan. Soğan, içeriden soğan söylesene.
Bekleyemez ambulans falan yani.
Aç ağzını. Aç ağzını. Aç. Kaşık getirin bana. Bana kaşık getirin. Ay dili gidiyor bunun ya. Dili gidiyor.
Buyurun. Kaşık istiyor, görüyor musunuz? Kaşık getirin mutfaktan hemen.
Ya.
Kaşık var mı?
Ambulansı falan arayın.
Tuba gerçekten sen bir meleksin, bravo.
Çocuğun dili gidiyor ya.
Bravo, hem de becerikli bir melek.
Dili gidiyor. Kaşık getirin bana.
Tamam Bahadır, artık kendine gel, yavaş yavaş sakinleş. Bir şey olmadığını bir anlasın, hayati tehlike olmadığını. Vallahi yüreğine inecek kızın, yeter.
Bana abi, abi.
Çok vurdun ama.
Ne yapayım?
Abicim iyi misin?
Evet Mithat sen de git yanlarına.
İyi misin abi?
Sen de çok üzülmüş ol.
Şimdi sana iyi misin? Bana gözünle okey de.
Böyle olsun istemezdin sonuçta.
Ah be Mithat ya. Ömrümden ömür gitti ya.
Nefes alıyor değil mi?
İyi iyi tamam.
İyi tamam.
Kalk bakalım sen.
Kafasını falan mı vurmuş bir şey mi?
Ben seni şimdi oturtturacağım.
Hadi abicim kalk. Hadi abicim kalk. Ya
Kafasını kaldırmıyor öyle içmesin ama.
Bir gel bana.
Evet. Tamam, soğan geldi.
Değer ya.
İyi oyunculuğun mükafatı soğan kokusu Bahadır.
Bak değer mi ya?
Kokla bakalım.
Değer mi ya? Bırak kocaman kız ya.
Tuba vallahi
Abi iyisin değil mi abi?
Bak bakayım.
şahanesin yani. Evet. Bahadır kalk masaya oturunca tekrar bayıl.
İyi misin?
<laughs> Yok yok, şaka yap, sakın bayıl.
Kalk şuraya. Hadi. Kalk yerde durma. Hadi kalk.
Ambulans geliyor kardeşim. Kötüysen şey yap.
Evet Bahadır sen şimdi küçük bir hafıza kaybı geçiriyorsun. Neler olduğunu, yanındaki kimler, bir şey hatırlamıyorsun gibi düşün.
Bırak ağırlığını bana.
Çünkü bir an silindi, boşluğa düştün.
Gel otur kardeşim böyle. Gel otur.
Tuba Ünsal yerine Tuğba Özay de. Tuğba Özay nerede diye sor. Bahadır.
Tuğba nerede?
Abim iyi misin?
Nereye gitti Tuğba Özay de?
İyisin değil mi abi?
Tuğba Özay var.
Bahadır çok teşekkür ederim de Tuğba'nın elini öp. Her şeyini, yaşamını ona borçlusun.
Tuba Hanım sağ olsun, o dilini bu sefer o kurtardı.
Çok teşekkür ederim.
Ben yapamadım inan.
Tuğba Hanım.
Tamam, sakinleşti ortalık, geliyorum ben artık. Ama korka korka geliyorum, bakalım ne olacak, nasıl bir tepki verecek. Hadi hazır olun, geliyorum.
Biri ağzıma bir şey soktu.
Tuba Hanım sağ olsun, o kurtardı.
Çok güzel biliyorum.
Açılın, doktor geldi. Doktor geldi. Sen bir meleksin. Doktor geldi, açılın. Sen bir meleksin, artık seni melek ilan ediyorum.
Beni affet.
Otur, otur, otur.
Vicdan azabıyla.
Otur ama şahaneydin yani. Şahaneydin. <laughs> Arkadaşlar gerçekten bugüne kadar bizi etkileyen en şahane sahneydi. Bravo Dilhan, süperdin.
Aa, şaka.
Oyuncu arkadaşlar alkışlayın. Evet, bravo, süperdi. Bu yeni konseptim bu. Ama bak bu arkadaşına kızma. Çok hepsi benim yüzümden. Ablası olarak ben üstleniyorum sorumluluğu.
Evet, evet.
Evet, güzel oynadın. Biraz mikrofonun görünecek diye ödüm koptu çünkü eğiliyorsun.
<laughs>
İçinde bir şey yok. Görecek diyorum.
Sorma, evet, evet.
Bu ne, bu ne, bu ne oğlum diyecek orada.
Oh.
Çok korktum.
<laughs>
Çok fena korktu. Evet evet, haklısın. Haklı, haklı ama.
Allah.
Ne yaptı? Dilini mi dili içeri mi kaçtı dedi.
Kaşığı bastırdı, ben de ölüyorum zannettim. <laughs> O yüzden.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.